Durun ya, bir durun ya. Yusufcan Bozkurt Prime'le abone olmuş. Hoş geldin. Şunu da bir kapat. Doktor Orkun. Hadi bakalım Doktor Orkun'a bakalım bir.
Monaco'dan villa aldım. Milano'dan çanta aldım. Nice'den tekne aldım. Aa! New York'tan bir kondo aldım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Muayeneden önce bu serpakla daşşaklarınızı sileceksiniz. Buyurun.
Serpakla taşak
Ban mı var? Nerede lan ban var? O ne demek ya? Yo oğlum banlık bir şey yok. Allah Allah.
kırmızı ne işe yarayacak ki hocam?
Bir daha asla tıbbı sorgulama.
Ama ben buraya yani normal bir şekilde geçerdim zaten. Bu hoş bir görüntü değil.
İyice sil o taşşakları. Hı hı. Evet. Şimdi çıkarın gömleğinizi. Bunlarla memoşlarınızı dinleyeceğim.
Ah.
Hı hı. Evet. Şimdi götünüze bir takım işlemler yapacağım. Domalın. Şu altınızı bir çıkaralım. Domalın.
<laughs> Ne oluyor? Lan ne oluyor ya?
Covid-19 yani koronavirüsü olmuşsunuz. Muayene ücretiniz 2000 dolar.
Ne? 2000 dolar mı Orkun Bey? Onu ben ödeyemem ya.
Ama bir yolu var. 2000 dolar ödemeden buradan çıkmanın bir yolu var.
Nedir hocam? Ne olursa yaparım.
Şimdi Mustafa Bey, benim kendi geliştirdiğim bir
Sen de böyle mi test oldun? Ya ben böyle istedim de olmadı yani, böyle bu şekilde yapmıyorlarmış.
koronavirüs ilacı var. Suya karıştırıp içiyorsunuz. Eğer bunun deneylerinde denek olarak yer alırsanız, benimle çalışırsanız o zaman sizden 2000 dolarlık muayene ücretini almam.
Tamam hocam, ne olursa yaparım. Ben 2000 dolar asla veremem ya.
Bu bir bilim hizmetidir. Bilime hizmet ediyorsunuz. Hadi Mustafa.
Sallama çay yaptım.
İç ve koronadan kurtul.
Hocam çok kötüyüm. Ateşler içindeyim.
Olabilir, olabilir. Çok doğal, çok normal. Bunlar yan etkilerdir, olabilir. Ben şimdi rahatlaman için sana Akasya Durağı açıyorum. Akasya Durağı izleyerek yatarsın, tamam mı?
Şarkıya ne oldu?
Musunuz? Ciğerlerde bir kabarıklık mı var? Geçmiş olsun. Korona olmuşsunuz. Ama artık buna son. Koronayı sikeyim. Evet. Halka rahat inmesi için böyle bir isim buldum. Koronayı sikeyim. Artık rahatça kafelere gidebilecek, seks yapabilecek, sinema salonlarında film izleyebileceksiniz. Çünkü koronayı sikeyim. Kullanması çok kolay. Ihlamurdan hiçbir farkı yok. Ve bir çaydan koronayı sikeyim. Tableti sadece 999 lira. Kutusu 999 lira. Bunu da almazsan senin kafanı sikeyim. Well, good morning, good afternoon, and good night, motherfuckers. My name is Dr. Orkun. I'm better than a goddamn doctor, as I gotta tell you that. <laughs> Motherfucker. I graduated from a back here in the goddamn Massachusetts, and I can do any kind of medical stuff. Now, listen to me, motherfucker, and listen to me really good. You take in that goddamn pack and put it in your water, and after that, there is no more goddamn coronavirus. Where is that fucking virus? Knock, knock! I fucked that virus so fucking hard that you ain't gonna believe that shit! And it was only fucking $99, man. It's only $99. Fucking, you can buy anywhere in this fucking States. You can buy from Walmart, you can buy from a fucking Costco. Whatever you like, man. Whatever you like. You can go and do whatever you like. If you don't buy that medicine, fuck your fucking head. Bonsoir, monsieur. Monsieur. Maison de ce n'est personne la médecine de magnifique de ce de je ne Paris de je ne suis pas mes Paris, mais je ne passe le Paris de fais la son mais à l'heure dans son chien de son de je la personne et je la personne de faire personne de Das ist the beste Medicine in aller Welt. Meine Freunde in Kreuzberg machen dich. Und jetzt in alle Apotheken. Tschüss.
Da mangiare, vede la mare, una sarà anche pazza, me ne sapete. E dove amore, manna lura, fantasia. Ora manna giura, bella pura, bella, bella medicina, bella medicina per la basuma di Roma. Ora mezza maggiore, maffia da mare, faccia per napoletana, ora ma sono in mezzo al mare.
Motorunu takarım. Sakın ha.
Ha? Soparıyor. Kapasırıyor. Kandırıyor. Kongo sudarım canımı. Sibarango.
어? 터, 봉준거야? 동왕천만차, 동공서마 조자마라고 동성카메라, 동마성아, 아무셔 바나선 바탕매요, 동마셔, 홍무성마야, 홍궁트, 창자야.
Doktor Orkun! Sahte ilaç üretip satmaktan tutuklusun.
Beni tutuklayamazsınız. Ben Doktor Orkun'um. Massachusetts'ta doktora ve master yaptım. Korona ilacını ben buldum. Beni tutuklarsanız bütün dünya size karşı savaş açar. Hayır. Beni tutuklayamazsınız. Hayır.
Kazandığım euroların üstüne bastırıyorsunuz beni. Çıkın bakalım. Hayır.
Allah'ım. Şeytandan sana sığınırım. Sübhanallah. Allah'ım sen her şeyin en iyisini bilirsin.
Ne oluyor baba? Doktor Orkun ne oluyor ya? Celal Ceyhun o ne dayko? Ulan dur açamadım ya. Aa, dur geliyorum hemen.